Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir konuyla bir aradayız. Yeni konumuz çözünürlük dengesi. Çözünürlük dengesi. Şu ana kadar neler yaptık? Bir onlardan bahsedelim. Kimyasal tepkimelerde hız yaptık. Kimyasal tepkimelerde denge yaptık. Asit baz yaptık. Şu an çözünürlük dengesinden bahsedeceğiz. Yani KÇÇ dediğimiz konu. 11. sınıfın son konusu. Genellikle sınavdan sonraya kalktığı için, işte sınav çalışması olmadığı için böyle üstünkörü geçilen bir konu ve genelde böyle sorunlu, zor, yapılamayan konu gibi algılanır. Açıkçası benim kendi fikrim kolay bir konu ama böyle sınava hazırlanılmadığı için tam oturulmuyor. Sona kaldığı için 12'ye gelince de hani destek alanların da en sona bıraktığı konulardan biri. Biz burada iki video gibi düşünüyoruz. 30'ar dakikadan bir saatte hepsini anlatacağız. Önce bir özetleme yaptık. Konuyu buradan dinledikten sonra elinizdeki kaynak her neyse oradan bol soruyla pekiştirip ileride biz de soru çözümü yapacağız. Zaten akşama kadar evdeyiz. Dışarıda çıkmıyoruz. Yani bayağı bir işimiz var. Sorularla bunları pekiştireceğiz inşallah. Çok daha güzel olacak. İlk bir özet yapalım. Çözünürlük nedir? Çözünürlük çarpımı nedir? Bundan bir bahsedeceğiz. İkincisi çökelme şartları. Yani farklı çözeltileri karıştırdığımız zaman acaba bir çökelme olur mu? Olmaz mı? Çöktükten sonra iyon derişimlerini hesaplayın diye soru gelirse nasıl yapacağız? Ona bakacağız. Çözünürlüğe etki eden faktörler var. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Maddenin cinsi. Bu zaten TYT konusu olarak da var. Benzer benzeri çözer. Polar polarda, apolar apolarda çözünür. Sıcaklık, basınç. Basınç gazların çözünürlüğünde etkilidir. Katılara bir etkisi yoktur. Sıcaklık hem katılarda hem de gazlarda etkilidir. Sıvıları hiç konuşmuyoruz. Hiç konuşmuyoruz. Katıdan bahsediyoruz, gazdan bahsediyoruz. Bir sıvı ya alkol gibi sonsuz çözünür, etil alkol, etanol dediğimiz veya yağ gibi hiç çözünmez. Onun için onlar ya homojendir ya heterojendir deyip geçiyoruz. Müfredat ağırlıklı katıları ve gazları baz alıp anlatıyor. pH etkisi diye bir maddem var. pH etkisi dediğimiz şey ürünlerde hidroksit iyonu varsa, yani magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi maddeler, katı maddeler çözündüğünde ürünlerde hidroksit iyonu gözüküyor. İşte onu etkileyecek bir madde eklediğim zaman, HCl eklediğimde veya NaOH eklediğimde çözünürlüğü etki eder. Ortak iyon etkisi. Bu ortak iyon etkisi dediğimiz şey 2019 AYT'de sordular. Ortak iyon etkisi nedir diye.
Misafir misafiri sevmez diye bir ifade kullanacağız. Yani ortak iyon etkisi ne kadar fazla ise çözünürlük de o kadar azalır. Buyurun burayı bir silelim ve konumuza başlayalım hızlı bir şekilde. Özetimiz böyle. Bir durdurun. Kendi kendinize şunu söyleyin. Yani bu konu bittiğinde neler olacak? Kafanızda bu şablon olmalı. Bu şablon olmalı. Buyurun geçiyoruz burayı. Şimdi başlıyoruz. Bir kap çizdik. Bir kap çizdik. Kabımızın içinde su var. Su var. Ve bu kabın içine biz gümüş klorür katısını atıyoruz. Şimdi bu gümüş klorür katısı az çözünen bir tuz. Az çözünen. Bunun az çözündüğünü konu bittiğinde anlarım. Sorunun gelişinden anlarım. Nereden bileceğim? Anlarım. Gerekli bütün bilgileri burada beraber yapacağız. Bunu attığım zaman ilk başta bu çözünecektir. Çözünecektir. Ag artı iyonları, klor iyonları ve belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra AgCl katısı dibe çökecektir. Yani şu da nedir? AgCl katısı. Ve öyle bir an gelecek ki, dengenin kurulduğu andan bahsediyorum. Öyle bir an gelecek ki bu dibe çöken katı madde ile çözeltinin içinde bulunan iyonlar karşılıklı çözünüp çökelme olacaktır. Bakın şu çökelmelerim olacaktır. Yani iyonlar Ag artı iyonum Cl eksi iyonumla birleşip katıyı oluşturacak. Bir taraftan katı da çözünerek bu iyonları oluşturacaktır. Özetlemeye çalışalım burayı. Katı madde attım. Az çözünen bir madde, az çözünen bir madde çözünürlü. Hatta bunun için şöyle bilgi bile söyleyebiliriz. 1 litre çözeltide 1 litre çözeltide 0,1 mol maddeden daha az çözünüyorsa biz buna az çözünüyor gözüyle bakarız. Yani kalkıp böyle bir kesin bilgi yok ama genel yorumum bu. Bundan daha değerli bir şey söyleyelim biz. Acaba hangi iyonların tuzları çok iyi çözünür? Bak şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Linak diyorum. Linak. Bir A'nın metalleri bunlar. Bir A'nın metalleri. Bir A'da oldukları için bunların aldığı değerlik artı 1, artı 1, artı 1'dir. Ne zamanki değerlik? İyonik bağlı bileşikler oluşturdukları zaman. Başka ne var burada? Nitrat var. Nitrat var. Bir de nitratın değerliği de veya yükseltgenme basamağı da eksi 1'dir. Bir de amonyum var. Amonyum. NH4 artı 1. Buraya 5 tane iyon yazdık. 5 tane iyon yazdık. Yani şöyle bir şey söyleyelim. Bu çoğaltılabilir ama müfredatta bu bile çok işimizi görür. Çok işimize yarar. Bunların tuzları Ne demek bunların tuzları? Mesela potas, kurşun 2 nitrat. Üniversite sınavında çok kullandıkları bir tuz. Veya potasyum iyodür. Bak kim çok çözünüyor? Nitrat çok çözünüyor. O zaman nitratın oluşturduğu tuz da çok çözünür. Potasyum çözünür. Bunun oluşturduğu tuz suda çok iyi çözünür. Bunların tuzları veya elektrokimyada mesela sodyum sülfür. Sodyum sülfür. Bu çok iyi çözünür. Bunları kaplara koyduğumuz zaman yani şunlar çok iyi çözünen tuzlar. Peki bu 5 tanesini ezberleyecek miyim? Vallahi ezberlesen iyi olur. İyi olur. Bilmeden de çözerim. Ama bilmenin getirdiği rahatlığı tavsiye ederim. Bence bilin. Bunların tuzları çok çok iyi çözünür. Yani bunların oluşturduğu tuzlar varsa suda çok çok iyi çözünür. Buraya 3 tane örnek verdik. Bunların çözünme çökelme tepkimelerinde nasıl kullanıldığını göstereceğiz. Bu iki bilgiyi biliyoruz diyelim. Bu iki bilgiyi biliyoruz diyelim. Bunların tuzları çok iyi çözünüyor. Peki çözünmeyenleri biz tek tek hepsini mi ezberleyeceğiz? Mesela AgCl tuzu varsa elimde veya kalsiyum karbonat tuzu varsa elimde veya magnezyum hidroksit katısı varsa elimde, bunlar iyi çözünüyor mu çözünmüyor mu? Nereden bileceğim? Yani her bir maddeyi tek tek ezberleyecek miyim? Hayır. Bunun olduğu soruda sana şöyle bir bilgi verecektir. AgCl için KÇÇ değeri diyecektir. Şayet KÇÇ demişse bir madde için az çözünür. Nokta. Az çözünür. Eğer bir madde için KÇÇ ifadesi demişse az çözünür. Hepsi için geçerlidir. Veya az çözünen gibi bir ifade kullanmışsa KÇÇ vardır, KÇÇ vardır. Onlar için soru da bana bir bilgi verecek. Oturup bunları hiçbir şekilde ezberlemeyeceğim. Buyurun sorumuza dönelim. Sorumuza dönelim. Gümüş klorürü suyun içine attık. Suyun içine attık. Suyun içine attıktan sonra gümüş ve klorür iyonlarımın bir kısmı çözündü. Bir kısmı çözündü. Çözündükten sonra katı maddem oluştu. Bu katı madde çözünecek ve çözeltideki iyonlarım da çökecek. Süreç şöyledir. Ag, Cl katısı çözünecek. Önce Ag artı suda çözündü. Artı Cl eksi suda çözündü. Bak bu ilk kısımdakiler böyle çözündüler. Ve belli bir zaman sonra bu çözünen maddeler dibe çökecek. İşte burası V çözünme.
V çözülme. Bu geri yöndeki V çökelme. V çökelme. Hatta şurayı silip yeşille yazalım. V çözünme diyelim. V çözünme, V çökelme. V çökelme. Konumuzun başlığı ne zaten? Çözünürlük dengesi. Yani bir denge olacaktır. Bu ikisi, yani V çözünme dediğimiz şey, V çözünme dediğimiz şey V çökelmeye eşit olduğu an dinamik denge kurulmuştur. Yani ne demek bu dinamik denge kurulmuştur? Buradaki katı maddenin miktarı, iyi dinle burayı. Katı maddenin miktarı sabittir. Halbuki çözünme ve tekrar iyonların birleşip çökelme olayları devam ediyor. Yani gelgitlerim var. Halbuki buradaki madde miktarı nedir? Sabittir. Gümüş iyonlarımın derişimi sabittir. Klor iyonlarımın derişimi nedir? Sabittir. Sabit ama bu çözülme ve çökelme olayları devam ediyor. Yani ileri doğru bir olay var. Çökelmeye doğru bir olayım var. Çözülme çökelme olayları devam ediyor ve bizim KÇÇ dediğimiz çözünürlük çarpımı sabiti. Çözünürlük çarpımı. Bunu yazalım buraya. Çözünürlük çarpımı sabiti. Bu bir sabit ve denge sabitidir bu aynı zamanda. Denge sabiti. Bu denge sabitlerini yazarken biz büyük K'ları yazarken ne diyorduk? Ürün bölü giren. Ürün bölü giren. Üründe ne var? Gümüş var. Girende bir iyonum olmadığına göre direkt şöyle yapıyorum. Ag artı çarpı Cl eksi. Katsayılarım olsaydı onları kuvvet olarak yazacaktım. Şöyle bir şey söyleyelim. Bunun çözünürlüğüne S dersem. Yani S ne bunun? S bunun çözünürlüğü. Çözünürlüğü. Eğer bunun çözünürlüğünü ben S harfiyle gösterirsem katsayısı 1 olduğuna göre burası da S kadar çözünecek. Burası da S kadar oluşacaktır. O zaman bu ifade S çarpı S olacak. S kare olacak. O zaman AgCl'nin gümüş klorürün çözünürlüğü nedir? S kadardır. Buradan bana ya KÇÇ'yi verecek. Bu bir sabittir. Soru verecek. Oradan S'i bulacağız. Çözünürlüğü bulacağız. Veya çözünürlüğü verecek. Çözünürlüğü verecek. Onu yerine yazacağım. Karesini alacağım. Çözünürlük denge sabitini bulacağız. Başka böyle bir örnek yapalım. Başka bir örnek yapalım. Mesela örneğimiz şu olsun.
Kurşun 2 iyodür katısı. Bak şimdi PbI2. Kurşun 2 iyodür. Suya attım, çözdüm. Şöyle olacaktır. Pb artı 2 suda artı 2I eksi suda. Tepkimeyi yazdık. Tabii ki atom sayısı ve cinsine dikkat edeceğim. Bu arada yük denkliği de çok önemli. Buradaki katsayım 1. 1 ile bunu çarptım ne oldu? 2 oldu. Artı 2. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2. Eksi 2 ile artı 2. Yük nötr oldu. Bu taraf zaten nötr. Eğer bunun çözünürlüğüne ben S dersem şurası ne oldu? S oldu. Burası ne oldu? 2S oldu. Şimdi burada çok önemli bir ayrıntıdan bahsedelim. Çözünürlüğünü sorduğu zaman bunun çözünürlüğünü sormuş olacaktır soru. Yani PbI2'nin çözünürlüğünü soracaktır. Çözünürlüğü. Yani şunu söylüyorum. Bana soruyu verdi ve ben S'i buldum. Bunun çözünürlüğü katsayısı 1 olduğu için bak bunun katsayısı kaç? 1. Bunun katsayısı kaç? 1. Katsayısı 1 olanlara bakarak bana herhangi bir iyonu verdiğinde katsayısı 1 olanın derişimi neyse bunun çözünürlüğü de odur. Mesela bunun derişimi bunun 2 katıdır. Bununkini 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 versem 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacaktır. Çözünürlükte ne olacaktır? Katsayısı 1 olana eşit olacaktır. Gelelim yazalım KÇÇ değerimizi. KÇÇ eşittir Pb artı 2 çarpı katsayısı 1 olduğu için kuvvetin 1 olacak. I eksinin karesi. Şöyle bir hata yapmamamız lazım. Burada 2I var, 2I var. Gelip bunun içine bir tane 2 yazmıyorum. O değeri zaten bulacağım. Bulacağım. 2S'te kullanacağım. Katsayılar ne olacaktır? Kuvvet olacaktır. Değerleri yazmak istersem ne olacaktır? Bunun yerine S yazacağım. Bunun yerine 2S yazacağım. Karesi var. KÇÇ değerim buna eşittir. Böylece KÇÇ değerim ne oldu? S çarpı 4S kare. Ne oldu buradan? 4S küp. O zaman şunu söyleyebiliriz. KÇÇ dediğim şey elimdeki tuzun formülü değiştikçe birimi de değişir, birimi de değişir. Sabit bir birimi yoktur KÇÇ'nin. Önemli bir ayrıntıdır. Evet, buraya kadar olan kısımları şöyle bir özetlemek gerekirse az çözünen tuzların dengesinden bahsediyorum. Yani şöyle bir şey söylemekte yarar var. KÇÇ ile uğraşıyorsam şuraya bir not düşelim. Şuraya bir not düşelim. Şöyle KÇÇ'den bahsediyorsam bak şunları çok iyi bilmen lazım. Şuraya kadar olan kısımları durdur burada videoyu. Durdur. Bir bak anlattığımız şey. Mesela buraya iyonlar yazmışım 5 tane. Bu 5'linin oluşturduğu tuzlar çok iyi çözünür. Bunlar için KÇÇ olmaz. Burada yazalım. Bunlar için KÇÇ olmaz. Çok iyi çözünüyorlar. Az çözünenler için kurduğum bir dengeden bahsediyorum. Az çözündüğünü nereden anlayacağım? Bana KÇÇ verecek, oradan anlayacağım. Çift yönlü yapacak, oradan anlayacağım. Bir de KÇÇ ne zaman vardır?
Az çözünen. Bak, az çözünen tuz olacak. Mesela glikoz için bunu söyleyemem. C6H12O6 için. O da bir katı maddedir. İyot katısı, onun için de söyleyemem. Tuz olacak. Doygun çözelti olacak. Doygun çözelti olacak. İşte bu tarz şeylere soru çözerken dikkat edeceğiz. Özellikle öncüllü sorularda çok fazla matematiksel işlem olmayabilir. Eski yılların sorularında var. 2019'da sordukları soruda çok fazla işlem yoktu. Yorum vardı. Lityum klorür vardı. Lityum klorürün sağa sola olan dengesinden bahsediliyordu. Sağa sola olan dengesinden bahsediliyordu. İlk kısım bu. Yani KÇÇ kimler için vardır? Az çözünen tuzlar için vardır ve çözelti ne olmalı? Doygun olmalı. Benim maddem ne olacak? Katı olacak. Katı maddeler için geçerlidir. Yani biz daha önce denge yaptık, asit baz yaptık. Asit bazlarda sulu çözeltiler vardı ağırlıklı. Dengede gaz da olabilirdi onlar. Katı da olabilirdi. Burada ise bizim bir tuzumuz olacak. Bu tuzun sulu çözeltisinden bahsedeceğim. Evet, ilk kısımda anlatacağımız şeyler aşağı yukarı böyle. Şöyle bir silelim burayı. KÇÇ'yi şöyle bir özetlemek gerekirse KÇÇ nelere bağlı? Nelere bağlı? 1. Maddenin cinsine bağlı. Maddenin cinsine bağlı. 2. Sıcaklığa bağlı. Yani bu ikisi nedir? Bağlıdır. Kim bağlıdır? KÇÇ. KÇÇ dediğim değer madde, yani kullandığım tuzun formülü neyse ona bağlı. 2. Sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık değişmedikçe bu değişmeyecektir. Birimi yok diyeceğim. Veya yoktan ziyade belirsiz diyeceğim. Birimi belirsiz, tuzun formülüne bağlı. Tuzun formülü değiştikçe KÇÇ'nin birimi de değişecektir. Yok demeyeceğim, belirsiz diyeceğim. Belirsiz diyeceğim. Başka ne zaman var bu? Az çözünen tuzlar için. Hangi tuzların? Doygun tuzlar için kullandığımız bir ifadedir. Böyle bir özetleme olsun. Peki şöyle bir AB2 katısı olsun elimde. Böyle bir tuzum olsun. Suyun içine attım. Bir denge kuruldu. İşte bu ürünler kısmını yazabilmen lazım. Kendi kendine şunu sormalısın. Ya ben bunun ürünler kısmını yazabiliyor muyum? Şöyle yapacaksın. Bu 2 buna ait. A artı 2 olacak. Suda olacak. Suda olacak. Artı B, şu A'nın altında 1 var gözükmesi de buradan gelmiştir. Eksi 1 katsayısı 2 olacak ve suda olacak. Şimdi şunu çizmeye çalışalım. Burası zaman olsun. Burası derişim olsun. Bu iyonların derişiminden bahsedelim. Bu iyonların derişiminden bahsedelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Suyun içine bunu attığım zaman, suyun içine attığım zaman bir kabım var.
Su var içinde. Suyun içine bunu attığım zaman ben AB2 katısını attığım zaman A ve B iyonları hiç yok. Hiç yok. Hiç yok. O zaman sıfırdan başlayacağım. Yani şuradan başlayacağım. Peki bunun derişimi S olursa, yani çözünürlük anlamında çözünürlüğü S olursa bununki S olacaktır. Bununki 2S olacaktır. Bak B'nin derişimi A'nın 2 katı oldu. O zaman şöyle yapıyorum. Sıfırdan çıktım. Sıfırdan çıktım. Gittim. Denge anını böyle yapalım. T denge, T denge. Bunu A olarak düşünürsem, O zaman B'ninki de şöyle olacaktır. Burası da B eksinin derişimi olacaktır. Yani A'nın derişimi S olarak ifade edersek B'nin derişimi ne olacaktır? 2S olarak gösterilmelidir. Zaten soru çözdüğünüz zaman şurası 1 çarpı 10 üzeri eksi 3, burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu 1 ve 2'ler bana buradaki katsayılar hakkında bilgi verecektir. Bak burası 1, burası 2. Bunlar hakkında bana bilgi verecektir. Bu katsayılar bu grafiklerde verilen derişimlerle bulacağım şeylerdir. Evet, ilk kısımda aşağı yukarı KÇÇ ile ilgili özetleme tarzı şeyler yaptık. Bir iki tane soru çözelim bunlarla ilgili. Buyurun silelim burayı. Evet, birinci sorumuz şöyle. T santigrat derecede saf sudaki çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 molar olan AgCl katısının KÇÇ değeri nedir? Birinci sorumuz bu. Saf sudaki çözünürlüğü, yani sudaki çözünürlüğünü vermiş bana. Saf sudaki çözünürlüğünü vermiş, yani S'i vermiş. S'i vermiş. Kimi istiyor? KÇÇ istiyor. Birinci sorumuz bu olsun. İkinci sorumuz T santigrat derecede diyelim. XY2 katısı için KÇÇ değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 verilmiş olsun. Şöyle diyelim. 10 litre çözeltide 10 litre çözeltide kaç gram XY2 katısı çözülmüştür? Çözülmüştür. İkinci sorumuz böyle olsun. XY2'nin MA değerini verelim. 80 gram bölü mol. Yani MA değeri 1 molü kaç gram olacakmış? 80 gram olacakmış. İkinci sorumuz bu olsun. Üçüncü sorumuz da şöyle olsun. Üçüncü sorumuz da şöyle olsun. 3. T santigrat derecede XY3 katısı suda çözülmüş. Suda çözülmüş.
Ve Y eksinin derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olmuş. Bak bir katı maddeyi suda çözmüşüm ve Y'nin derişimini bulmuşum. Buna göre diyorum ki A şıkkı X, Y3 için çözünürlüğü nedir? Çözünürlüğü nedir? B şıkkında da diyorum ki X, Y3 için KÇÇ değerim nedir? Evet. 3 tane sorumuz var. Beraber yazdık bunları. Buyurun üzerinde duralım. Üzerinde duralım. Şimdi bana birinci soruda saf sudaki çözünürlüğünü vermiş. Hemen bunu iyonlaştırıyorum. Çözüm diyorum. Çözüm. AgCl katısını yazdım. KÇÇ lafı geçiyor. Çift yönlüdür. Ag suda artı Cl eksi suda. Bunu yazdım. Bunu yazdım. Bunun çözünürlüğü S kadar olsaydı buradan da S oluşacaktı. Buradan da S oluşacaktı. O zaman KÇÇ dediğim değer şöyle bir şey olacak. Önce formülümüzü yazalım. AG'nin derişimi çarpı CL'nin derişimi. Bunu S dedim, bunu S dedim. Bu S'in kaç olduğunu bana vermiş mi? Vermiş. Yani 10 üzeri eksi 8 olduğunu vermiş bana. Yani buraya S kare diyorum. S'in yerine 10 üzeri eksi 8 yazıyorum. Karesini alıyorum. KÇÇ dediğim değer bu oldu. Ne oldu KÇÇ değerim? 10 üzeri eksi 16. Birinci sorumun cevabı bu. Çözünürlüğü vermişti. Benden ne istemiş? KÇÇ değerini yerine yazdım. KÇÇ değerini buldum. İkinci soruda XY2 dediğine göre XY2'yi iyonlaştırıyorum katı maddemi. X artı 2 artı 2Y diyorum. Suda suda. Suda suda. Peki neyi vermiş bu kez bana? KÇÇ değerini vermiş. Bir önceki soruda çözünürlüğü vermişti bana. Çözünürlüğü vermiş. O zaman bunun çözünürlüğüne ben S dersem burası S olacak. Burası 2S olacak. KÇÇ değerim ne olacak? Artık formülü uzun uzun yazmayalım. S çarpı 2S'in karesi ne oldu? S çarpı 4S kare ne oldu? 4S küp. Burayı ne vermiş bana soru? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Soruda vermiş bunu. 4 çarpı S küp. Bu 4'ler sadeleşti. Küp kökünü aldık her iki tarafın. S ne oldu? 10 üzeri eksi 4 molar. S'i bulduk. Bana neyi sormuş? 10 litre çözeltide kaç gram çözünür? Şöyle yapacağız. Çözünürlüğünü bulduğuma göre bu çözünürlük ne demek? Molarite demek. Molarite eşittir mol bölü hacim. Peki ben molarite buldum mu? Buldum. 10 üzeri eksi 3 molar eşittir. Molü bilmiyorum. Hacmi kaç vermiş bana? 10 litre.
İçler dışlar yaptım. 10 üzeri eksi 4 burası. 10 üzeri eksi 4 düzeltelim şunu. Çarptım bunu. Molüm ne oldu? 10 üzeri eksi 3 mol. Yani çözünen madde kim? XY2. Kaç mol buldum ben buradan? 10 üzeri eksi 3 mol buldum. Sonraki adımım şu olacak. 1 mol. 1 mol 80 gram ise 10 üzeri eksi 3 mol kaç gramdır? Bunu araştırıyorum. İçler dışlar yaptım. Buradan soru işareti eşittir. 0,08 gram çözülmüş olmalı. Genellikle şöyle yapıyorlar sorularda. Kaç miligram diyor. Eğer miligram sorsaydı 1000 ile çarpacaktım. 80 miligram olacaktır. Şık neye göre düzenlenmişse ona göre dikkat edeceğim. İkinci sorumuz böyle. Buyurun üçüncü sorudan bahsedelim. Üçüncü sorudan bahsedelim. XY3 katısından bahsetmiş. Hemen iyonlaştırıyorum. XY3 katısını. KÇÇ var sorunun içinde. X artı 3 var burada. Artı 3y eksi var. Suda suda diyorum. Suda suda. Şimdi burada Y'yi vermiş. Y'nin zaten katsayısı 3. Bunun sudaki çözünürlüğünü 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 vermiş. O zaman bunun katsayısı 1 olduğuna göre 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bunun çözünen kısmı da 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacak. Konunun başında şöyle demiştik. Katsayısı 1 olan iyonun derişimi neyse tuzun çözünürlüğü de odur demiştik. O zaman çözünürlüğü nedir diyor bana? 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. A şıkkının cevabı bu. B şıkkı için bana ne soruyor? B şıkkı için KÇÇ. KÇÇ ne olacak? 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yani x'i yazdım. Çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 5'in kübü olacak. Y'yi yazdım, kübünü aldım. Ne oldu burası? 10 üzeri eksi 5 çarpı 27 çarpı 10 üzeri eksi 15. Cevabım ne olacak? 27 çarpı 10 üzeri eksi 20 olacak. Virgülü kaydırıp 10 üzeri eksi 19 verebilir. Ki sınav sorularının şıkları 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 19 şeklinde dizayn ediliyor. Evet, ilk kısım böyleydi. İlk kısım böyleydi. Bir tanım yaptık, özet yaptık. KÇÇ'nin ne olduğundan bahsettik. Ne olduğundan bahsettik. Daha sonra bunlarla ilgili 3 tane soru çözdük. Bence sözel kısımlar çok daha önemli. Sözel kısımlar. O sözel kısımları iyi sindirirsen soruyu zaten zamanla pekiştirirsin. Soruları yazdım zaten. Durdur orada videoyu. Kendin bir bak. Nerede takılıyorsun? Çözümlerini kontrol et. Çok daha faydalı olacaktır. Devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin gençler.